Herkese selam arkadaşlar, HOŞGELDİNİZ. Değerli arkadaşlar, kazanıyoruz, kazandırmaya devam ediyoruz. Çok e, değişik e, sistem oldu arkadaşlar. E, inanılmaz kazançlı sistem oldu. Eskiden bir haftada dört beş iken şu anda bir haftada altıyı bulduk arkadaşlar. İnanılmaz e, kazançlar sağlanıyor. Değerli arkadaşlar, e, öncelikle kanalın devamı için lütfen abone olmalısınız. Abone olun. Beğeni atalım arkadaşlar ve lütfen paylaşım için teşekkürler yorumunu da unutmayalım. İçinizden geçen yorumu da atabilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, yeni olarak e, biliyorsunuz ki iddaa değişti. Bu değişiklik doğrultusunda biz de değişiklik yaptık. Her zaman da yapıyoruz. E, iddaanın durumuna göre arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim sistemimiz veriye bağlı değil. Tamamen kendi yöntemim hesap sistemiyle yıllar boyunca on iki yıl boyunca denenmiş bir sistemi aktif halde sizlere e, arkadaşlar sunuyoruz. Hizmet veriyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, sistem çok farklı. Her zaman bahsettiğimiz gibi çok kişi bu hafta inanılmaz kazanç oldu. Bu hafta arkadaşlar dört yüz elli bini normalde üyeler olarak dört yüz elli bin lirayı geçti kazanç arkadaşlar bir haftada. Tabii ki dört seriyle bunu zaten bahsetmiştim. Her seri on kupon arkadaşlar ve iki yüz elli T L'den e, toplamda e, her seride iki yüz elli T L'den arkadaşlar iki bin beş yüz yapıyor on kupon. Toplamda da on bin T L yapıyor dört seri. İstenilse tabii ki bu da isteğe bağlı olarak devam ediyor. Yüksek oran olasılık kombinasyon sistemi de arkadaşlar devam ediyor. Onun da hazırlığı bitti sayılır. Onda da çok az kaldı. Onda da rekor kıracağız. Zaten biliyorsunuz ki en son paylaştığımızda altı tane gelmişti. Tabii ki yüksek oran olasılık kombinasyon sistemi de farklı arkadaşlar. E, haftada e, bir kere iki kere bile aynı şekilde bir seri yakalansa e, zaten yeterli oluyor. Çünkü oranları çok fazla arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar lütfen beğeni atalım. Çok önemli. Her zaman e, söylüyoruz. E, tekrardan bunu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Önemli. Biliyorsunuz ki canlı yayın içinde ilerlemesi için de daha iyi arkadaşlar. Canlı yayında zaten e, çok farklı, inanılmaz e, farklı şeyler yapacağız. Bunu da zaten yaptığımız zaman herkes daha net e, görecek. Arkadaşlar bizim sistemimiz farklı. Bütün maçların kazanmasına gerek yok. E, belli sayıdaki maç geldiği zaman bizde sıralaması var. Bu sıralama doğrultusunda üyelere gönderilen kuponlar kazanıyor. Kuponları önce kaydediyoruz. Kaydettikten sonra üyeye link olarak atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde beş dakikada on dakikada oynuyor. E, bu kadar arkadaşlar. E, kolay yani. Şimdi arkadaşlar bugün için sizlere toplamda on iki tane alt üst olarak tahmin çıkardık.
E, bu tahminlerin dışında arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. Bu tahmin dışında da aynı maçların karşılıklı gol yok ve karşılıklı gol var e, tahminleri de e, var. Tahminler arkadaşlar aynı maçların altsa yok, üçse var e, seçimi gibi. E, bu şekilde daha önceden zaten bahsetmiştim size. E, alt üstlerin e, sistemi var yok olarak da çok değişik ilerliyor. Bir şey fark ettik arkadaşlar. Hatta bir üyemiz e, bunu söyledi. Normal bizim gönderdiğimiz e, tahminleri, üyelere gönderdiğimiz tahminleri link olarak bunları toparlamış, kendisi de kupon yapmış. E, dünden bahsediyorum. Dünkü kuponlarda e, karşılıklı gol var, karşılıklı gol yok seçimlerinde toplamda on bir tahmin vardı arkadaşlar üyelere göndermiş. on bir tahminin tamamı gelmiş ve ben bunu baktığımda arkadaşlar görmemiştim. Üye sayesinde bunu fark ettik. Zaten e, şeyi de söylemiştik. Daha önceden de var yok seçimi de oluşacağını bahsetmiştik zaten ama e, o tam olarak hazır değildi. Ben de sizlere burada e, onu da paylaştım ki en azından böyle yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, kuponları nasıl oynuyorsunuz? Kuponları öncelikle onda on iki tane tahmin, sistem on, on bir, on iki yapabilirsiniz. E, isterseniz tek yatar on, e, on bir, on iki yapıp yüksek misli basabilirsiniz. on misli, yirmi misli, en azından bir iki tane yatan olduğu zaman kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında da diğer e, var yok seçiminde de on tane var. Ona da sistem dokuz on yapabilirsiniz. Misli yapabilirsiniz. Bunun dışında da e, bütçenize göre arkadaşlar üçlü kombinasyon yapacaksanız lütfen arkadaşlar üçlü kombinasyonda iki tane seçin, bir tane farklı olacak şekilde yapın. Örneğin on iki tane maç var. E, iki tane seçtiniz, on tane maç kaldı. Kalan on tane seri kupon oynamanız e, gerekiyor. Bütçenize göre oynayın arkadaşlar. on tane kupon yapar. E, ne kadar seçerseniz o kadar da kupon oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Maçların değerleri aynı. Bu nedenle de e, istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Sistem farklı. Bizim sistemimiz çok farklı. Kazanç sistemi çok farklı arkadaşlar. Her zaman bahsettiğimiz gibi şimdi zaten değişti. Şimdi hem e, var yok olarak hem de alt üst olarak seri gönderiyoruz. Olasılık kombinasyon sistemini iki seri. Onun dışında da arkadaşlar bu sistemin üçlü kombinisi ve dörtlü kombinasyonu var. Ee, arkadaşlar üyelik için e, biliyorsunuz ki kampanyamız var. Üyelik kampanyası e, normalde e, bizim üyeliklerimiz pahalı, biliyorsunuz ki kazançlar çok çok yüksek. E, aylık üyeliğimiz arkadaşlar normalde yirmi bin T L, bunu biz on bin T L indiriyoruz. iki bin beş yüz T L Ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. iki bin beş yüz T L kasa olarak beş bin T L'den arkadaşlar başlıyorsunuz. E, tabii ki bunun dışında beş bin T L'de e, kasanız olması gerekiyor arkadaşlar. Bu kasa olarak kullanılıyor. Derseniz ki ben kasa olarak kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Ödemenizi yapıyorsunuz tamamını. Aynı şekilde e, maçları size gönderiyoruz. E, kendi kasanızla ister tek seri iki bin beş yüz, ister iki seri beş bin, isterseniz de dört seri on bin T L'den oynuyorsunuz. Biz tabii ki dört seriyi on bin T L'den oynamanızı tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü üçlü ve dörtlü kombinasyonlarda arkadaşlar dört seriden illaki bir tane seri yüksek geliyor. Bu nedenle de arkadaşlar onu kaçırmamanız adına e, hepsini oynaması tavsiye ediyoruz. Tabii ki e, bunu bu şekilde e, değerlendiren çok oluyor. Arkadaşlar lütfen e, açıklama kısmında ve biliyorsunuz ki arka planda Telegram, Instagram linkleri var. Oradan arkadaşlar üyelik için e, yazabilirsiniz. Sadece üye olmak istiyorum yazın arkadaşlar, ödemenizi yapın. Bunun dışında sormanıza gereken hiçbir şey yok. Çünkü yüzlerce kanıt videosu, yüzlerce gözünüz önünde kazanmış videolarımız var. Zaten sistem belli. Her zaman diyoruz ki önce videoları izleyin. Ondan sonra üyelik için bize yazın diyoruz. Ee, hemen arkadaşlar e, siz de hayatınızı değiştirmek istiyorsanız, e, sistem odaklı oynamak istiyorsanız günlük belli sayıdaki maçı oynayıp o gün başka kupon yapmıyorsunuz arkadaşlar. E, katılmak isterseniz arkadaşlar, e, her zaman için kazanmak isterseniz böyle bir sistem var. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir sistem yok. Yapamazlar çünkü arkadaşlar bu büyük e, çabalar sonucu oldu. Hayatımı neredeyse buna adadım ve bunu da başardım. Bunun dışında da projelerim var arkadaşlar. Daha önceki videolarda bahsettiğim gibi matematik projem var. Genç arkadaşlara e, çok örnek olacak ve üniversitelerde çok yardımcı olacak, liselerde çok yardımcı olacak bir projem var. Matematik projesi insanların e, tamamen dünyanın diyeyim arkadaşlar matematiği daha iyi anlayacağı bir, bir yöntem. E, bunu da arkadaşlar bazıları da konuşuyorum, yöntemi soruyorlar. İşte o şekilde yöntemi de ben de gizlilik sözleşmesi olmadan hiçbir yere vermiyorum. Tabii ki Allah nasip ederse ilerleyen zamanda biliyorsunuz ki uygulamamız da çıkacak. O uygulama sayesinde de biz belirli kitleye de ulaştığımız zaman o kitlede bu matematik işini de e, arkadaşlar örnek olarak göster göstereceğim. E, bakalım kısmet diyoruz arkadaşlar. Şimdi e, açıklama kısmında bahsettiğim gibi üyelik için e, Telegram, Instagram linkleri var arkadaşlar. Bu linklerden üye olmak istiyorum diyorsunuz. E, ödemenizi yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar size link olarak gönderiliyor kuponlar kayıtlı. E, kayıt kuponları zaten kuponlar e, Siz tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz, tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Yasal siteden e, bu şekilde sistem devam ediyor. Tabii ki Avrupa'da olanlar da Avrupa'dan oynuyor. E, daha fazla, daha yüksek oranla. Onun dışında da biz Türkiye'de olduğumuz için Türkiye'de yasal olarak e, tahminleri oynuyoruz arkadaşlar. Çünkü yüksek kazançları bazı sitelerde sorun çıkartabiliyor. Bu nedenle de e, yasal siteden oynamak daha e, bizim için iyi arkadaşlar. E, şimdi e, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. E, şimdi bazen e, soran oluyor. E, işte üyelik için ne yapmam gerekiyor? Videoları işte videoları izleyin diyoruz. İşte ben niye video izleyeyim? İşte ne kadar söyle gibi şeyler yapıyor. Arkadaşlar biz öyle üye almıyoruz. Önce sistemi anlıyorsunuz. Sistemi anladıktan sonra üye oluyorsunuz. Çünkü sistemi anlamanız önemli arkadaşlar. Şimdi şöyle de bir, bir, bir şey var. Bazı arkadaşlar diyor ki ben anlamak istemiyorum. Sadece işte ödememi yapıp oynamak istiyorum. Tabii ki arkadaşlar öyle de yapabiliyorsunuz ama neden anlamanızı gerektiriyor? Çünkü herkes arkadaşlar, biz herkesin bir sorusu var. Yani e, şu nasıl olacak, bu nasıl olacak? Bunları hiçbir şekilde kimsenin sormasına gerek yok. Sistemi anlayın sadece. Sistemi anladığınızda, sadece sistemi anladığınızda size zaten mantıklı gelecek. Bu sistem doğrultusunda yaptığınız bu şekilde sizlerin e, düşündüğü tamamen doğru olarak e, algılayacaksınız bunu. Çünkü bu sistem inanılmaz kazançlı bir sistem. Buna zaten ayak uydurduğunuz sürece hiçbir şekilde kaybetme şansınız yok arkadaşlar. Şu anda hiç kimse bir ay boyunca bu sistemi devam ettirdim, zarar ettim veya kaybettim diyecek bir kişi bulamayız arkadaşlar. Çünkü böyle bir şey yok. Zaten kazançları görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, herkesin tabii ki farklı bütçesiyle farklı kazançları var. Dün yine bir rekorumuz vardı arkadaşlar. Dün dört yüz on bin liralık bir rekorumuz vardı. Canlı bahiste. Canlı bahiste de arkadaşlar biliyorsunuz ki çok büyük değişiklikler yaptık. Canlı bahis e, üyelikle alakalı çok soru geliyor. E, canlı bahis üyeliği arkadaşlar normal e, aylık üyelikten daha şey farklı. Canlı bahis üyeliği normalde e, biz daha aslında farklılaştırdık onu. E, tamamen sistemi de değişti. Onun sistemi de arkadaşlar farklı. Canlı bahis üyeliği haftalık olarak arkadaşlar yapıyoruz. E, onun üyeliği haftalık yirmi beş bin lira ve günlük e, ortalama elli bin veya yüz bin liralık kasayla zaten giriyorlar, oynuyorlar. O sistem farklı bir sistem arkadaşlar. Zaten kanalın amacı da canlı bahiste ilerleyen bir sistem zaten. E, tabii ki bunu çok yüksek, işte ben araba alacağım, ben ev alacağım, yok bilmem iki milyon kredim var vesaire. Bunlarla alakalı arkadaşlar.
Büyük kazanç sağlamak isteyenler için böyle bir e, farklı bir üyelik var. E, tabii ki olasılık kombinasyon sistemi de aynı şekilde kat kat fazlasını bastığınızda aynı sistemde örneğin on bin T L'den haftalık yetmiş bin lira ve aynı şekilde otuz bin T L'den iki yüz on bin T L haftalık olarak da böyle bir sistem var. O da yüksek oranlı oynattığımız bir sistem. Zaten daha önceden bahsettiğimiz gibi, daha önceki videolarda bahsettim. Çok büyük rekorlar kırıldı. Şu anda e, en büyük kazanç arkadaşlar altı bin, e, altı bin altı yüz olan e, bir kişinin kazancı. O da zaten altı dört yüz kazanmıştı. iki yüz, e, o iki yüzü de artı kupon yapıp içinden seçip kendisi oluşturmuş arkadaşlar. Sistem farklı arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar, bu sistem farklı bir sistem ve arkadaşlar günlük yaşamda veya bir tatile gidersiniz on bin, yirmi bin, otuz bin harcarsınız. Yani bu paralar önemsiz arkadaşlar. Her zaman kazanabileceğiniz, yapabileceğiniz bir şey. Bu kanal yüksek kazanç sağlaması isteyenler için arkadaşlar. E, zaten normalde bu üyeli, e, üyelik için belli oynadığınız zaman, belli zaman bir ayda zaten bu söyleyeceğimiz rakamları zaten geçiyorsunuz. İsteseniz de istemeseniz de bilmeden bunu yapıyoruz. Bu nedenle diyoruz ki birikiminizi yapın, öyle üye olun ki sistem olarak devam edin arkadaşlar. Her zaman kazanmak için en azından hayatınızı bir düzene sokarsınız. Önemli olan arkadaşlar yüksek kazançtır. Her zaman bunu söylüyorum. Önemli olan yüksek kazançtır. Normal kazançları zaten her zaman buluyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar her zaman yine söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın arkadaşlar. Bakın her şey birbirine bağlıdır hayatta. Zincir gibi düşünün. Bir şey arkadaşlar siz iyi yaptı, bir şey iyi yaptığı zaman hem iyi hissedersiniz. Bir daha iyi bir şey yaparsanız iyi hissedersiniz. Bir daha derken arkadaşlar bu alışkanlık, hayat bir alışkanlıkla devam ediyor biliyorsunuz. Bu bir tekrardır. Eğer bir siz ağzınızdan yanlışlıkla birine çok affedersiniz küfür ederseniz bunu isteseniz de istemeseniz de karşı taraftan da duyacaksınız. Bundan emin olun, isterseniz deneyin. Bununla alakalı çok büyük araştırmalarım var. Ve e, siz iste, mesela birisine küfür ettiniz, o küfürün aynısını hiç istemsiz şekilde başka bir zaman aynı şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu deneyin ve aklınıza gelecektir. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bol şanslar, bol kazançlar.